Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Birleşik Arap Emirlikleri'nden kritik Türkiye hamlesi geldi. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye hamlesini yaptı. Karar verildi, imzalar atılıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile serbest ticaret anlaşmasını önümüzdeki haftalarda tamamlamayı hedefliyor. Birleşik Arap Emirlikleri Ticaret Bakanı Thani El Zeyoudi, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Türkiye CEPA'yı önümüzdeki hafta tamamlamayı hedefliyoruz ve bölgenin en önemli ekonomilerinden biriyle daha derin ticaret ve yatırım ilişkileri kurmayı amaçlıyoruz ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Birleşik Arap Emirlikleri Ticaret Bakanı Thani El Zeyoudi, ülkesinin Türkiye ile serbest ticaret anlaşmasını önümüzdeki haftalarda tamamlamayı hedeflediklerini söyledi. El Zeyoudi Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Türkiye CEPA'yı önümüzdeki hafta tamamlamayı hedefliyoruz ve bölgenin en önemli ekonomilerinden biriyle daha derin ticaret ve yatırım ilişkileri kurmayı amaçlıyoruz dedi. Ticaret Bakanı Mehmet Muş Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri CEPA Anlaşması'nın mevcut durumunu ve anlaşmanın tamamlanması için gerekli adımları görüştük dedi. Birleşik Arap Emirlikleri birçok ülkeyle CEPA olarak bilinen serbest ticaret anlaşmaları imzalamak için girişimler yürütürken bu sene şimdiye kadar Hindistan, İsrail ve Endonezya ile anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Kıymetli izleyenler, geçtiğimiz yıllardan bu yana Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de ticaret anlamında desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Türkiye'ye yaptığı yatırımlarla adeta dünyanın dudağını uçuklatan Birleşik Arap Emirlikleri şimdi de Twitter üzerinden Türkiye CEPA'yı önümüzdeki hafta tamamlamayı hedefliyoruz ve bölgenin en önemli ekonomilerinden biriyle daha derin ticaret yatırım ilişkileri kurmayı amaçlıyoruz ifadelerini kullanarak dünya gündemine oturdu.